Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine sizlerle beraber yeni bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi karşınızda benim oyunlarım var. <laughs> Yani bu oyunlardan bugün Stumble Guys oynayacağız. Sevdiğim bir oyun. Umarım siz de eğlenceli izlersiniz. Arkadaşlar aslında Crit Clubs videosu çekecektim. İki tane video geldi, pardon. Bir dakika. Aslında iki tane video çektim. Bir tanesinde video kaydı durdu. Diğerkinde rank, aslında arkadaşlar rank geldi. 4. sezonu geldi. Aynı anda rank da kapandı yani. Bir şeyler oldu. Benim oyun beta falan geçti. Kafayı yedi benim kısaca yani oyun. O için çekemedim videoyu. Ama arkadaşlar bugün birazcık Stumble Guys oynamak istedim. Biliyorsunuz zaten Fall Guys'ın mobil oyunu ama tam gerçek değil yani. Ama yine de mobil olarak en iyisi bence bana göre yani en iyisi bu. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Discord linkini de bu video açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oraya da katılın yani. Ve hangi harita geliyor? Bence şey gelecek. O kar. Kar olana gelecek. Bakalım. Kar mı? Ne oluyor? Tamam. Aa bak bu da kar ama. Ama kar. Ha, kar değilmiş. Tamam, pardon pardon. Kar'ın şeyi. En sondayım, ne güzel. Oha. Hileye bak. Hileye bak. Abi ne güzel ya. Adam havada benim kafamın üzerinde yürüyordu arkadaşlar. Gördünüz mü? Yarın Among Us, pardon, yarın bu video gelecek arkadaşlar. Ya ben bugün arkadaşlar bakın bugün kaçmış? Bugün 11 Aralık ama siz 12 Aralık'ta göreceksiniz bunu. Yani öyle söyleyeyim size. 12 Aralık'ta gelecek. İşte ben dediğim o şey. Bu video yarın gelecek arkadaşlar. Hop. Yalnız bayağı kişi gidiyor bak. Ne oluyor lan? <laughs> Hayır ya. Presi. Nerede Presi? Ölüşünü görmek istiyorum. Öldü arkadaşlar, 16 geldik. Şimdi yine finalde değiliz. Bu oyunu da yeneriz. Bence şey gelecek ya. Güzel bir tane gelir. İnşallah sevdiklerinden veya oynayabildiklerinden gelir de bugün bir win. En sonunda Hexagon geliyor arkadaşlar yani. Hadi abi. Hadi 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 hadi. Bul artık. Bul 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 bul. Allah Allah, neden bulmuyor ya? Hadi. Abi hiç sevmem. Şu ortada hep düşüyorum. Bak en öndeyim arkadaşlar. Ne kadar şaşsaydı, ne kadar şey değil mi? La oğlum ne yaptınız? Hayır. Hop tamam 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 tamam. Buradaki şu an önem ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani geçebilmek.
Evet arkadaşlar, kaybettik. Arkadaşlar diyeceksiniz bir tane atasözü var. Erken konuşma. Konuşsan da bir şey, ay, konuşmasan da bir şey olmuyor ki abi. Oyuna bak. Oyun şu an bana kışkırtma yapıyor. Oyun gerçekten inanılmaz komik oyun. Oyun şu an hani şu an o kadar komik ki. Evet, çok komik arkadaşlar. Gerçekten oyunun kışkırtmasına şu an gülüyorum. Neyse tekrardan oynayacağım. Bak işte 3 dakikalık video olmaz zaten. Ya belki de Critical Ops'a falan geçerim. Yok ya, oraya geçmem. Ne oluyor ya? Tamam hadi hadi hadi, açıl açıl açıl. Abi kapanır mısın hadi. Bak şimdi telif yiyeceğiz videodan. Direkt videom gidecek. Hiç video çekemedim arkadaşlar zaten. Vallahi arkadaşlar şu an arkadan böyle bak bu tür bir ses gelebilir arkadaşlar. Krom olan, yani krom renkli desem mi nesinde nasıl yani. İşte krom maddesinden alınan tabii çakmağım var arkadaşlar. Benim çakmağım değil aslında, böyle çok eski tarihlerden kalan, çekip kapatıyorum bakın. Hop. Sesim gelmiyordur ama belki yani. Ay pardon, onun sesi gelmiyordur ama kusura bakmayın. Bu arada sesim gelmeyebilir. Şunun yüzünden. Şu an sesim geliyor mu arkadaşlar? <laughs> Kime soruyorum ben yani? Neyse. Hadi. Aynen öndeyiz. Bir şey oldu. Hop hop. Oha. Oha, şansıma. Şansımız. Bu ne? Abi şansım bir kötü. Hayır. Değil değil değil. Tamam tamam. Uç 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 uç. Tamam şimdi iyiyiz. Hop hayır hayır. Tamam öne vurdu, öne vurdu beni. Beni itti yani. Hop hop tamam. Yalnız 16 kişiyi de bayağı gidiyor yani şu an. Hop. Hop. Tamam tamam, geçtik. Okey. Böyle bekleyelim birazcık. Beni içeri ettiler abi. Hayatımda ilk defa. Ve kim gidiyor? Abi şunlardan birisini izleyeyim bari. <laughs> Yer dışısını gördünüz mü ya? Aga be. Kerem Pro TR olarak devam ediyoruz. Discord'umuza katılın arkadaşlar. Yarın herhalde olur inşallah. Efendiler botundan yeni bir sunucu kuracağım. O sunucuda artık sizlerle beraber bütün videoları çekeriz yani. Bu arada şaka değil, gerçekten çekeriz. Hadi abi. Bakın nasıl ses geliyor mu? Duydunuz herhalde. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Aa futbol. Ay konuşamadım. Aa futbol. İnşallah sarı takımızdır. Yeah, yendik abi. Abi gerçek Fall Guys'ta aslında lanetli bir takım. Tamam biz atarız onu. Oha. Aga be. Ne oluyor? Ne oluyor? Çıkar. Oha.
Yuh. Ne oluyor? Oha oha, o top nasıl geldi? Abi biz de atağa geçelim bence ya. Aynen hadi yürü kanka. Hop bum lan. Yürüyün oğlum yürüyün. Aç ortamı. Hop lan oğlum. Aç oğlum ortayı lan. Hayır. Abi nasıl? Abi benim. Ya he kesin abi bu hile. Acil abi bu turnuvada şampiyonu mu acaba? Ne oluyor lan? Tutun abi. Defanslar. Helal olsun be. Koca bir oğlum oha. Az önce kayıtlar donmuş olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Ver abi. Al al al. Hop tuttum hadi. Hayır. Hayır. Benim suçum, resmen benim suçum. Hadi lan bir tane atmışız. Oğlum 1-1. Lan. Hayır. Hayır. 19 saniye lan. Hayır. Hop. Yürüyün lan. Yürü. Lan arkadaşlar şu an çok heyecanlı saniyeler. 10 saniye abi. Abi atarız ya. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ya hay. Yok böyle bir şans. Böyle bir şans yok. Arkadaş 3 saniye kala bir tane gol attık. Overtime dedi yani son dakikalar dedi ve golü yendik. Hayır. Abi hayır, neden hayır dedim. Bu arada arkadaşlar yani siz de çıldırabilirsiniz. O hayat ne? Arkadaşlar hayatımda ilk defa. Bu nasıl bir harita lan? Hayatımda ilk defa görüyorum. Final haritası mı bu? Abi ben hiç sevmiyorum ki bu tür haritaları. Hop hop bop. Ya git abi hilene. Çok güzel hilesiniz ha. Abi hop hop. Hayır. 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 Lava karşı abi bakalım kim yenecek. Ha, oraya mı? Oğlum bu ne nasıl bir hile lan? Aa hilesini buldum. Arkadaşlar bu haritanın bayağı hilesi varmış ya. Yani bayağı hilesi varmış da. Hadi top. Tamam tamam. Hop. Hayır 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 ya. Ya hayır ya. Şuradan geçeceğim abi. Ya git ya, bu ne? Bakalım finalde kim gidecek abi. Merak ediyorum finalde kim gideceğini. Çok güzel, mükemmel oynuyorum arkadaşlar gerçekten, değil mi? Hadi yazın, ay yazın diyorum, söyleyin. Nasıl oynuyorum? Ya nasıl? Ya yolum kapandı ya. Abi gidin ya. Abi bu ne ya? Bu ne ya?
Neyse abi, bir tane daha geliyor. Bir tane daha oynayacağız şimdi. Onu da yeneriz herhalde. Eğer son tura kalırsak, yani finale kalırsak videoyu kapatmayacağım ama direkt ilk başta falan ölürsek zaten.
Oyunumuzun ismi Mobile Legends Bang Bang.
Aa.
Arkadaşlar uzun zamandır ses elimizden telefonu bırakmadan oynuyoruz.
Ne oluyor? Neyse arkadaşlar durun. Unutmadan söyleyeyim, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz tabii. Like atın ki bu tarz videolar yine gelsin. Yani Stumble Guys seviyorsanız oynarsınız. Benim adım zaten Kerem Protein arkadaşlar. Yakında turnuvaya katılacağım. 2 gün sonra turnuva videosu gelecek. İnşallah katılabilirim yani, öyle bir şey olursa tabii. İngiltere saati için saat 4'te, bizim için saat 12'de arkadaşlar. Yani saat 12'de turnuvayı bekliyorum. Turnuva kodu da Stumble. Yani Stumble var ya arkadaşlar, yazılışının yanına birleşik küçük hepsi kan. 1 2 3. Yani açıklama kısmına yazarım arkadaşlar. Oradan oraya da yani turnuvaya katılmak istiyorsanız 13 Aralık o saat 12'de katılabilirsiniz. Bunun gibi aynı yani arkadaşlar ama orada 1000 kişiye falan çıkabiliyormuş. Hop tamam. Ya aa, karlı en sevdiğim harita. Ben bu harita abi ama şuradan şuraya bak, şurası en sevmediğim yere. <gasps> Oğlum hayır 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 hop. Bak bu hep oluyor. Bak bu hep oluyor mesela. Burada hep ölüyor. No. Bak ama yeneceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Hop hop. Hop. Ya what the... Ya dede. Dede ben miyim lanetli oğlum? Ben miyim lanetlisi lan? Ben miyim buranın laneti? Hop. 13. Şu taktiği her zaman yaptım abim. Bye bye. Sesi çok geliyor arkadaşlar bu arada. Ama kısacağım. Arkadaşlar mikrofon takanlar için bir Fatiha. Bu arada arkadaşlar yalan söyleme, gerçekten okudum. Ya abi kışkırtma oyun. Oyun kışkırtmamız. Konuşamadım. Kışkırtma lan ne diyorum ben? Kışkırtmalı oyun. Adam gibi oyna şu oyun, o oyun ol bari. Hayır yetişeceğim. Hangisi? Tamam. Oğlum oyun takıldı. Hayır. Ha. Ya kışkırtmalı oyun. Lütfen abi. Bir. Tamam. Tamam tamam tamam. Adamlar şu an küsüyor oyuna. Abi hop hop hop. Geri dön geri. Tamam. Hadi git. Abi yaptık. Bir şeyler yaptık ama neyi yaptık onu bilmiyorum. Abi 8. Abi şuradan zıplarsınız. Hop. Tamam geçtim geçtik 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 geçtik. Finaldeyiz. <laughs> Adamın şansını gördünüz mü arkadaşlar? Adam nasıl düştü oradan ya?
Abi yendik. İnşallah Hexagon verir. Hexagon verir arkadaşlar da yeneriz. Sizlerle birlikte yani. Hexagon'u yenebileceğime inanıyorum arkadaşlar bence. Tabi Hexagon gelirse bu hangi haritaydı ya? Ha, tamam, kapı kapı giriyorsun. Ondan sonra şuradan yüksele yüksele gidiyorsun. Kapılar açılınca yükseliyorsun. Tamam, anladım. Şunlar nereye geliyor? Zıplama geliyormuş. Bu geçmeye la la a tamam hop. Oo, bu çok kötü, zor. Şansım var baba. Hop, hayır. Hayır. No. Olamaz. Aa. Tamam tamam tamam, kaç. Abi abi hop geç. Tamam geç geç. Ya Stumble Guys'ı aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Abi ne oluyor? Abi. Ya arkadaşlar. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar. Daha fazla video için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Yarın Among Us, pardon, yarın bu video gelecek. Ondan sonra Among Us videosu gelecek. Çektim zaten Among Us videosunu. Ondan sonra da bir tane 40 dakikalık veya 1 saatlik.
Oyunumuzun ismi Mobile Legends Bang Bang. Arkadaşlar uzun zamandır sürekli elimden telefonu bırak.
Neyse arkadaşlar, 1 saatlik bir Critical Ops Ranked'a gelecek. Onun için kanalımıza abone olun da daha fazla. Belki yarın Critical Ops Ranked bile gelebilir yani, bakın. Bu fırsatı kaçırmayın. Neyse arkadaşlar, şu an size şöyle söyleyeyim. Ne diyecektim ya, pardon arkadaşlar, unuttum. Ha arkadaşlar, açıklama linkindeki Discord adresimize katılmayı unutmayın. Ondan sonra Stumble Guy yükleme, Stumble Guy'ın şeyini açıklamaya şey koyacağım arkadaşlar. Hem kanalımıza bunun linkini koyacağım. Bir de şey Discord'un linkini, bir de Stumble Guy'ın turnuva kodunu. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, Keko Kerem'de kalın.